Akşam siz eve geldiğiniz zaman eşinizden ne beklersiniz?
Evde olmamasını.
Eşim beni anlamıyor diyorsanız bir de anlatmamayı deneyin. Ne demişler? Hayvanlar konuşa konuşa, insanlar koklaşa koklaşa anlaşırlar.
Derdin ne kocacığım deseydin, dinleseydin beni.
Sen beni böyle insan içine rezil etmeseydin ben seni bir ömür dinlerdim be.
Dinler miydin?
Dinlerdim tabii.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Bunun için siz koklaşsanız bence daha çok işe yarar. Konuşup da ne yapacaksınız? Zaten bugüne kadar birbirinizi anlamadınız. O da sizin için bunu mu söylüyor?
Öldürdü kadın, o kadın dedi o kadın. Senin herkesin derdi kendine. Herkesin, herkesin derdi. Anlatabiliyor muyum ki ben? Anlatabiliyor muyum doktor?
Hı hı, anlamadım.
Ömrümü verdim anlamadım. Hayatımı verdim anlamadım. Sen iki dakikada nasıl anlayacaksın? Düzgün konuş.
O zaman çok haklı. Anlaşmamakta anlaşmış oluyorsunuz. Ne demişler? Körler ve sağırlar birbirini ağırlar. En güzeli anlaşmamak.